Evet, Fenerbahçe bölümüne giriyoruz. Arada kahve falan da gelecek çünkü çok böyle harıl harıl bir muhabbet olacak.
Gelsin içeri. Yok ya, uykum geldi çok fazla. Yorgunum bir de. Ondan yani gelsin kahve ayılalım ancak.
Niye sesin gitti şimdi Fenerbahçe'den bahsederken?
Ya Fener bizi bitirmiş. Sesimiz gitmiş çok mu ya? Yok bir şey yok. Ondan değil. Şeyim yok. Ee, yorgunum, sesimde falan bir sıkıntı yok Fenerbahçe. Fenerbahçe'de güzel güzel şeyler oluyor. Güzel şeyler oluyor, bakmayın.
Neler mesela?
İyi şeyler de oluyor daha doğrusu.
Söyle, onlarla başlayalım.
Emre çok çalışıyor. Çok iyi şeyler duyuyorum hakkında.
Çok çalıştığı belli. Tahir Hoca'nın da söylediği gibi hiç uyumuyor.
Evet, e, idmana çıkmıyor filan.
Uyumaya vakti olmuyor.
Emre çok iyi bir sportif direktörlük yap, yapıyor şu ana kadar. Transfer bölümüyle alakalı. Transfer bölümüyle alakalı. Ne yapıyor? Abi aklına gelecek herkes Emre'yi arıyor şu an. Ve Emre Fenerbahçe için düşünülebilecek her oyuncuyu. Bak bir daha söylüyorum. Fenerbahçe için düşünülebilecek her oyuncuyu. Tekrar ediyorum. Fenerbahçe için düşünülebilecek her oyuncuyu bir şekilde iletişim içerisinde tutuyor. Bakın ben size geçen sene Vedat Muriç kaçmak üzereydi. Gitmişti Galatasaray'a. Vedat Muriç geçen sene Galatasaray'a gitmişti. Fenerbahçe Rize Sporlu yöneticilerle görüştürecek yönetici bulamadığı için gidiyordu az daha. Yılmaz Bal, Rize Spor'un genel menajeri geldi. üç saat burada İstanbul'da Le Meridien Otel'de bekledi. Fenerbahçe'den kimse gelmedi. Kim? Çünkü görevlendirme yoktu. Ulan bugün Rize'nin menajeri gelecek Yılmaz Bal.
Niye? Niye görevlendirme yok? Ben buna takım.
Çünkü şöyle şundan. Yılmaz Bal diye bir adam gelecek Rize'den. Oturalım şu işi bitirelim. Bugün bu görev Rıdvan'ın. Böyle bir şey.
Bizim Rıdvan. Evet.
Bugün bu görev Ali'nin. Öyle bir şey yok abi.
Ben hemen giderim valla.
O adam gidiyordu.
Sushi restoranı, Adana kebabı hiç fark etmez.
O adam, aa bende miydi filan, aa bende miydi filan.
Halledeceksin yani.
Tamam, var ya Avsım mafsım şeyinde.
<laughs> Absın.
Avsım var ya Avsım. <laughs> Avsım, aa o görev bende miydi filan. O skeçteki var ya. Adam gitmişti bak. Gitmişti adam. Bu sene tersine işler yürüyor. Bu sene Galatasaray parasını yatıramıyor. Emre devreye giriyor.
Mert Hakan transferi mesela.
Heh. Ha bu sene Emre Kılınç Galatasaray'a gider.
Emre Kılınç ne olacak? Ha.
Ama Emre Kılınç'a da attı şeyi, oltayı. Yani şu anda vazgeçmiş değil. Şey diyor, çekiyor yani. Gel diyor bak diyor sen de sırada bilmem ne şu bu. Ama bence Galatasaray'a gider. Ne, niye gider? Yani şimdi Galatasaray'da biraz daha rahat oynayabileceğini düşündüğü için gidiyor. Ama bir tek Emre Kılınç diye düşünmeyin arkadaşlar. Fenerbahçe'ye bu sene gelmesi mümkün olmayan futbolculara da gidiyor şimdi Emre.
Kim bunlar?
Sözleşmesi devam eden oyunculara da.
Kim bunlar?
İsim vermem.
İsim vereceksin.
Sözleşmen bitince bak sakın imza atma. Bizi, bizle konuşmadan atma imzayı. Filan. Mesela Evren. Bak sözleşmen seneye bitiyor. Kardeşim bizimle konuşmadan atma imzayı.
Evren'in babası eski iyi futbolcu biliyorsun Sabri Göz.
Tabii. Tabii. Şimdi dolayısıyla bunların hepsi çok önemli şeylerdir abi.
Ben gelmem de.
Ya sen gelmezsin. Kafanı karıştırırım bazen.
E sen gelme var ya sahne. <laughs> Öyle de diyebilirler sana.
Sen gelmezsin de gelme ihtimali olanlar var abi.
Ama ama mesela senin baban iyi topçu.
Şimdi bir kere bir kere bu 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 doğru doğru bir şey. Bu sportif direktörlükte çünkü burada gayri ahlaki bir durum yok. Her yerde, her şekilde, herkesle iletişimde olacaksın. Bu doğru. Çok çalışıyor, iyi niyetle çalışıyor, iyi bir takım kurmaya çalışıyor ve başkanıyla her gün konuşuyor. Kendi fikirlerini söylüyor, böyle olması lazım diyor, şöyle olması lazım diyor. Sadece Türkiye'den de değil. Özellikle kuvvetli olduğu İtalya'ya da ilişkisi var.
O zaman bir stoper oradan gelecek.
Ya Juan Jesus konusunda çok ciddi çalışıyor.
Yatış mı var o meselede Juan Jesus'ta bir zora mı girdi Juan Jesus?
Ne? Yo. Juan Jesus tercih etmeyebilir Fenerbahçe.
Hmm. Ha, daha iyilerini bulabilir İtalya Serie A'dan.
Tercih etmeyebilir. Yoksa Juan Jesus alır. Niye alır? Juan Jesus şu anda en yüksek maliyetli üçüncü stoper şeyde.
Roma'da.
Roma'da. Birinci en pahalı oyuncusu Smalling, ikincisi Fazio, üçüncüsü Juan Jesus, dördüncüsü Mancini, beşincisi Mert Çetin. Adam o yüzden Mert Çetin'i vermez. Çünkü Mert Çetin beşinci stoper olarak gitti, üçüncü stoperliğe yükseltti ve en ucuz adam. Yani sen o zaman verir misin? Zaten sıkıntıdasın. Dolayısıyla Mancini, Smalling ikilisi var. Üçüncü stoper Fazio, dördüncü stoper ha Mert Çetin olur, ha altyapıdan birini çıkartır. Belki Mert'i Sassuolo'ya falan verirler. Ama Juan Jesus'un maaşından kurtulmak istiyorlar. Maaşı dediğimiz ne kadar? iki nokta iki milyon euro. Fenerbahçe bu parayı verebilir. Dolayısıyla iki nokta iki milyon euroluk bir, bir oyuncuyu alabilirler küçük bir bonservise. Çünkü Roma'da kurtarmak istiyor. Onların mali durumunu göz önüne alarak söylüyorum. Diego Perotti de bu şekilde öneriliyor.
Perotti yalnız sol ön oyuncusu mu ya?
Ben olsam almam. Ben olsam almam.
Sol ön oyuncusu mu?
Ben almam Perotti. Hiç sağ ön sol ön on numara hiçbirisini almam.
Perotti bence on numara yani ama senin çok mu ihtiyacın var öyle bir oyuncuya?
Hiçbirini. Ben, al, ben almam ama önerilme sebepleri bunlar. Onu demeye çalışıyorum.
Anladım, anladım.
Millet Emre'yi arıyor. Emre diyor.
Bir tane bilgi vereyim abi.
Ver.
Ver abi.
Geçen sene Emre'nin yaptığı on birde Godin var stoperde.
Var.
Forvet'te Gameiro var.
Evet.
Yani Emre'nin geçen seneden hedefi kurduğu on birde Godin ve Gameiro var.
Gameiro çok iyi santrafor.
O bilgiyi
Gameiro biliyorsun
Ama Godin, Godin büyük ihtimalle İngiltere'ye gidecek.
Evet, geçen seneki on bir.
eski Paris Saint-Germain Gameiro.
Godin büyük ihtimalle İngiltere'ye gidecek. Dolayısıyla bu tip çalışmalar yapıyor.
Yani büyük oynuyor.
Ve sadece sadece Türkiye'de değil İtalya'da da çalışıyor. Ciddi bir ciddi bir şekilde şeyleri açık.
Abi stoperi dışarıdan alacaksan İtalya'dan alacaksın zaten ya.
Ne derler?
Brezilya'dan, İtalya'dan.
E, ilişkileri ve kanalları açık. Ha Emre sonuçta cebinden para verip almayacak adam. Emre getirir listeyi. Bu listedeki bu adamlar olsa iyi olur der. Sen bunları alırsın adam onu bilmem. Ama Emre sportif direktör olarak iyi şeyler yapıyor. Güzel şeyler duyuyorum.
Zaman içerisinde voleyde bunları ara ara böyle araya atacağım.
Şimdi Emre Belözoğlu'nun sportif direktörü olarak yapması gereken bir numaralı şey, Emre Belözoğlu, futbolcu Emre Belözoğlu'nun yerini nasıl dolduracak?
Ne yaptıklarını.
Çünkü bir maçta da Emre Belözoğlu oyuna girene kadar Fenerbahçe takım organizasyonunda, savunma hücum dengesinde son derece savruktu. Vedat Muriç'e insan çok üzülüyor izlerken. Yani bu Vedat da bir iki maç gol atamadı diye hemen ya abartılmış balon mu bu falan. Amma baloncu var ya bizim ülkede de ya.
Hiçbir şeyi beğenmeyenler.
Fikret Mualla'yı bilir misin? Nefis bir evet. nefis bir böyle tablosudur. Bu ara tablo tartışmaları ülkede çok gündemde. Ben de oradan katılayım. Fikret Mualla'nın Paris'te yaptığı çok güzel resimlerden biridir. Baloncuyu anlatır. Baloncu orada bence güzel. Bu balon falan değil. Kimse balon balon değil. Fenerbahçe'de Vedat Muriç hiç balon değil. Yalnız maçtan önce baktım, Vedat Muriç'in attığı gol sayısı on dört. Maçtan önceyi söylüyorum. Ozan bu maç attı eyvallah da. Kalan dokuz oyuncunun kaleci Altay hariç. Altay da gol atmadığı için Berkay oradan da kendisini eleştirir tabii, en doğal hakkı. Ama kalan dokuz oyuncu kaleciyi de çıkarınca toplam attığı gol on sekiz on birde. Bakıyoruz Vedat'ın arkasında Mehmet Ekici, ligdeki Fenerbahçe'nin rakiplerine bakıyorum. Beşiktaş'ta Adem Ljajic, Emre Akbaba Galatasaray'da, Ekuban ve Sosa Trabzonspor'da, Mert Hakan Sivasspor'un o Fenerbahçe'nin üstünde olması önemli bir faktör. Bak Mert Hakan durunca nasıl Sivas duruyor. Bu arada Robert Prosinecki'nin hocalığına bir kez daha bir kez daha tebrikler.
Bu arada Mensah, Mensah konusunda da Mensah'ı da kim alırsa, ha hakikaten Berna Hanım'ı tebrik ediyorum.
Bayan Bayan Başkan'ı tebrik ediyoruz. Bernard'ı da tebrik ediyoruz. Çok doğru. Zaten Kayseri'nin bir önceki başarılı teknik direktörü yine Robert Prosinecki'ydi yani.
Ee, Mensah'ta üç büyük takım da ilgileniyor. Üçü de ilgileniyor. Hem Galatasaray hem Fenerbahçe hem Beşiktaş. Kim alırsa iş yapar. Bir de ben bu Sivas maçında çok beğendim. Mensah iyi, iyi yani.
Mensah gayet iyi. Bak işte mesela Mensah da Mehmet Ekici'nin yerine oynatılabilir mi orada?
İyi.
Bir geride de oynar da orada da oynayabilir.
Yani dört sekizde de oynar, orada da oynar.
Ha. Abi Bakasetas yedi gol dört asist. De.
Tabii tabii. Fener'de Kruse kaç? üç gol mü? dört gol mü?
Zaten başlarda en başta attı. Bir sürü penaltıdan attığı goller var. Fark etmez. Ben sana başka bir şey söyleyeceğim. Şimdi Deniz Türüç'ün yerinde sağ önde başlayan oyuncular. Vişça, Abdülkadir Ömür ki bence merkezde daha da iyi bir oyuncu Abdülkadir Ömür. Feghouli, Emre Kılınç. Hani Beşiktaş'ın sağ ön birazcık sıkıntı, orada örnek vermiyorum ama Garry Rodrigues mevkidaşları. Nwakaeme Trabzon'un en golcü ikinci oyuncusu.
Ya Fenerbahçe'nin eksikleri var. Gerisinden geri.
Crivelli, Onyekuru, Junior Fernandes. yedi gol beş asist. Sonra yani her maç on birde oynamıyor.
Doğru.
Ha.
Doğru söylüyorsun.
Şimdi Emre'nin bir, Emre Belözoğlu tipi oyuncu. Bu oyuncu Mert Hakan mıdır?
Değildir.
Hücumda evet ama genel olarak değil.
Ya Emre oraya Emre oraya İrfan'ı istiyor da olmaz İrfan.
Çünkü Emre'nin şöyle bir etkisini de görüyorum. Emre'nin ben şöyle bir etkisini de görüyorum. Ozan, Tufan, Emre Belözoğlu'yla aynı anda on birde olunca, aynı anda ya da sahada olunca, sezon başı da öyleydi. Emre ile Ozan'ın beraber oynadığı dakikalarda Ozan on üzerinden sekizlik futbolcu.
Emre Belözoğlu sahada olmayınca Emre bir yedi, bir altı, bir beş. Vallahi böyle. Onu söyleyeyim. Ozan'ın daha böyle sürpriz koşuları ya sekiz numara golü vardır ya sezonda hani Göksel abinin efsane lafı, alt ligin efsane hocası. İç oyuncusu sekiz numara. üç kere gelir, iki kere vurur, biri mutlaka gol olur. Yani gelip yedi kere vurup altı kere kaçıracaksan hiç gelme. Şimdi Ozan'ın attığı gollere bakınca hep sekiz numara golü.
Ceza sahasına gireceksin abi. Bu kadar basit.
Ha ekstra sen o golcün olacak. O ekstra gol katkısı yapacak sana şampiyonlukta, tamam mı?
Evet.
Ama birinci rol onda olmayacak. Yani Ozan on beş gol atar diye onu böyle planlamayacaksın. Şimdi Mert Hakan, Ozan, üçüncü oyuncu kimdir? Karar verildi mi? Gustavo herhalde.
Gustavo var, Mensah var.
Ama ben şöyle bir eğilim görüyorum.
Yani adayları söyleyeyim. Mensah var.
Ama bak, iki maçtır Gustavo'yu stoperde görünce diyorum ki ha herhalde Emre Belözoğlu'nun kafasında Gustavo stoper mi diye düşünmeden edemiyorum.
Ondan sonra yok, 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 yok. Gustavo stoper oynamaz ayrıca. İstemiyor adam oynamayı.
Ya adam zaten istemiyor da oynuyor iki maçtır.
Oynasın. Bu da istemiyor.